Merhaba sayın seyirciler, Avrupa gündemine hoş geldiniz. Şu anda Köln'de binlerce insanın katıldığı bir mitingdeyiz. Biliyorsunuz Amerika'da George Floyd katledilmişti bir beyaz polis tarafından ve ardından da Amerika'da çok sayıda gösteri başlamıştı. Binlerce, on binlerce insanın katıldığı eylem yapılmıştı. Şu anda da Köln'de de gördüğünüz gibi 7000'den fazla insan var ve burada beyaz, siyah, değişik uluslardan, değişik inançlardan insanlar hep birlikte elindeki dövizlerle, pankartlarla ırkçılığa, yabancı düşmanlığına karşı mesajlar veriyorlar. Herkesin üstünde tabii ki siyah elbiselerin olması dikkat çekiyor. Gençlerin olması dikkat çekiyor. Özellikle çok sayıda gencin olması aslında aynı zamanda ırkçılığa karşı mücadelenin ne kadar anlamlı olduğunu bir kez daha gösterir. Dolayısıyla Almanya'da bugün ırkçılığa karşı çok anlamlı bir mesaj veriliyor. Tabii ki sadece Amerika'daki ırkçılık ve ayrımcılık değil ama aynı zamanda Almanya'da da benzer şekilde siyahlar, göçmenler ve Alman yoksulları polis tarafından katledilmişti. Onlar da gündeme getiriliyor. Almanya'da kurumsal ırkçılığın, özellikle devlet kurumlarındaki ırkçılığa karşı mücadelede bugün Köln'deki dövizlerde, pankartlarda ve konuşmalarda gündeme getiriliyor. Bu nedenle Amerika'dan başlayan bu mücadele dünyanın her tarafında ırkçılığa karşı, ayrımcılığa karşı önemli bir mesaj oldu.
Sich weigert, in den Vietnamkrieg zu ziehen, stellt er den Vietnamkrieg als Konflikt dar, der es ihm nicht erlaubt, Komplize in der Unterdrückung anderer farbiger Menschen zu werden. Er sagt, die haben mich nie Neger genannt.
Eyleme katılım tabii beklenenin çok üzerinde oldu. Burada aslında birkaç bin kişinin katılacağı bir eylem bekleniyordu. İlk başta da 7.000 kişinin katıldığı açıklandı ama şu alanda 7.000'den çok fazla insan var. Belki on binlerce insan var. Gençlerin çok yoğun olduğu dikkat çekiliyor. Onun için de Köln'de gerçekten bugün Amerika'daki olaylar bağlamında ırkçılığa, yabancı düşmanlığına, ayrımcılığa karşı çok önemli bir mesaj veriliyor diyelim.
Ich sage euch heute, dass das offizielle
Evet, Deutsche Werft'te bugün yapılan gösteriye binlerce kişi katıldı. İlk başta 7.000 denildi ama belki de 70.000 insan burada Almanya'da ırkçılığa, yabancı düşmanlığına karşı talepler ifade ediliyor. George Floyd'u anmak için yapılmıştı bu gösteri ama dediğim gibi sadece Amerika'daki ırkçılık ve ayrımcılığa karşı değil, aynı zamanda Almanya'daki ırkçılığa, yabancı düşmanlığa karşı büyük bir gösteriye dönüşüldü. Almanya'da siyahlara karşı yapılan ayrımcılığı konuşmalarda dile getirdiler. Kreşten başlayarak liseye, oradan üniversiteye kadar her alanda siyahlara karşı ayrımcılığın olduğu ifade edildi. Ev ararken, iş ararken. Yani ırkçılık Almanya ile sadece Amerika ile ilgili değil, Almanya'da da zaten günlük hayatta devam ediyor ve ayrıca tabii ki Almanya'nın yurt dışı ülkelerinde sürdürmüş olduğu savaşlar, göndermiş olduğu askerler ve silahlar da bugünkü bu gösteride ifade edildi. Açıkça şu denildi: eğer siz bizim ülkelerimizde olmasaydınız biz burada olmayacaktık. Yani biz siyahlar eğer buradaysak o zaman sizin ülkelerimizi sömürmenizden kaynaklanıyor. Bugün bu nedenle verilen gösterideki bu eylemdeki mesajlar gerçekten de oldukça anlamlıydı. George Floyd anıldı. Herkes tam 8 dakika 46 saniye boyunca yerde oturdu, dizlerinin üzerine çöktü ve ırkçılığı lanetti. Umarız bir kez daha dünyada böylesine ırkçı cinayetler olmaz diyelim. Köln'den şu anda anlatacaklarımız bunlar. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gazeteci Yücel Özdemir'in yorumuyla Avrupa Gündemi programında izleyebilirsiniz. YouTube kanalına abone olabilir ve videolarından anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayınız.